Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Wow, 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 wow. Lvbel C beş baba uzaylılar bile dinliyor. Bir neyse kardeşim, ben ne anlatıyorum ya. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu kardeşim kendi şarkımıza tepki vereceğiz. Vallahi şarkı yaptım. Bilmeyenler varsa açıklamada ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Oradan kesinlikle takip edin. Birazcık eğlenceli şarkı arkadaşlar. Böyle ne bileyim böyle set şarkı değil, anladım, böyle eğlenceli, böyle lvbel C beş tarzı kardeşim. Böyle bam güm bam güm pap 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 diye gidiyorsun. Ben o tarz şarkıları daha çok seviyorum. Benim tarzım da o tarz. Böyle set şarkılarla kendi moralimi niye düşüreyim kardeşim? Enerjik olmamız lazım bizim. O yüzden e, label tarzı bir şarkı yaptım. Şimdi zaten size de dinleteceğim. Dinlemişsinizdir diye düşünüyorum ama dinlemeyenler de varsa açıklamadan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Evet, kanalımız bu arkadaşlar. Texa sıfır yedi koydum ve şarkının ismi de Mental C beş kardeşim. <laughs> Mental C beş yani niye böyle bir isim yaptığımı açıkçası ben de bilmiyorum. Mental C beş yapmak istedim, bilmiyorum. Belki daha fazla dikkat çeker diye yapmak istemişimdir ya da başka bir şey olmuştur, bilmiyorum, şu an tam kafam yerinde değil şu anda. Spotify'da da böyle Mental C beş yazarak aratabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten ilk şarkım oldu. Bir tık acemi ama yapacak bir şey yok kardeşim. Düzelteceğiz ve ikinci şarkı geliyor. Size buradan sürpriz olsun. İkinci şarkı geliyor. O çok daha güzel oluyor. O çok daha güzel olacak kardeşim. Siz hiç dert etmeyin. Çünkü ilki acemiydi ve şimdi daha iyisi olacak ve şimdi şuradan bir girelim bakalım.
Ben de, ben de,
Bak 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 ben de ben de ben de. Vallahi arkadaşlar sözler bir dakika şey böyle label tarzı. Niye özendin demeyin çünkü benim de tarzım o şekil. Abi böyle bu sarıyor, anladım, böyle hızlı şarkılar böyle bum bum bum. Abi anlam olmasına gerek yok. Anlam aramayın bence sözlerde. Çünkü abi eğleniyorsun, anladım, böyle kafa sallaması lazım abi. Yani insanın kafa sallaması lazım, o önemli. Yani arkadaki beat bir tık daha çok sarıyor. Yani sözden söz değil de beat daha güzel abi bence. Şimdi şöyle başlayalım. Bu arada like'ımızı atmamışız. Bir kendi kanalıma like'ımı atayım. Şöyle başlatalım bakalım. Başlatalım. Bu arada kapak nasıl? Kapağı da ben yaptım, evet. Ben yaptım bunda. Şöyle başlatalım arkadaşlar. Hop. Benden.
ben de, ben de, ben de, ben de, ben de var dedim bütün kızlarla bindik arabaya bütün kızlarla.
Ben de ben de ben de hı, ben de var dedim. Bütün kızlarla bindik.
Sarı esmer hiç fark etmez bana, siz çok güzelsiniz bütün kızlarla.
Söylemeyeceğim ben.
Onlar konuşur arkamdan hep, bense onları tınlamam tatlım.
Ben size onları tınlamam tatlım.
Onlar benim için konuşuyorsa ben de onlara hep yaparım tatlım. Ben de ben de piyasayı sallayacağım, ben de ben de label olacağım. Ben de ben de piyasayı sallayacağım, ben de ben de label olacağım. Label tatlım, seni çok seviyorum, bizi artık kimseler durduramayacak.
Bak bir şey diyeyim mi? Burası normalde böyle olmayacaktı da burası mecburen böyle olmak zorunda kaldı. Yani mecburen böyle olmak zorunda kaldı. Burada normalde uzatmayacaktım. Yapacak bir şey yok. Burası böyle oldu artık. Bu, bu da bizim tarzımız olsun kardeşim. Mesela bütün rap şarkılarında millet bir, birbirini disler, tamam mı? Ben de ne bileyim öveyim dedim ya burada. Label'ı öveyim dedim abi. Adamı kimse övmüyor. Birazcık da biz övelim kardeşim ya. Allah Allah, seviyoruz zaten. Yani deme kardeşim böyle birbirimizle tartışmaya gerek yok, anladın mı? Böyle aşk olsun. <laughs> Ne diyorum ya, neyse. Başladım abi.
Ben de var dediğim bütün kızlarla bindik.
Arabaya bütün kızlarla. Sarı esmer hiç fark etmez bana. Siz çok güzelsiniz bütün kızlarla. Ben de var dedim bütün kızlarla bindik.
Bir şey diyeceğim. Beat'e on üzerinden kaç puan verirsiniz? Bakın arkadaki beat'i, sözleri boş verin. Sözleri boş ver kardeşim. Arkadaki beat'e yani kaç verirsiniz? Harbiden yorumlarınızı merak ediyorum. Bu arada şarkıda nasıl olmuş? Sözlerle beraber bir de nasıl olmuş? Onları da bir ayrı yorum yazabilirsiniz istiyorsanız. Yani bilmiyorum. Ben bence güzel. Böyle sarıyor, böyle kafa sallattırıyor, anladın mı? Kafa sallaması önemli kardeşim. Böyle sarması önemli. Bence ben öyle düşünüyorum abi.
Bindik arabaya bütün kızlarla. Sarı esmer hiç fark etmez bana. Siz çok güzelsiniz bütün kızlarla.
Bu arada sesim burada çok kötü. Sesim burada çok kötü ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Böyle arada dinlerken ben de biraz şey geriliyorum. Kendi sesimi duymayı bir tık tilt oluyorum çünkü. Sesim burada harbi çok kötü çıkmış. Ama halledeceğiz, sıkıntı yok. Diğer şarkılarda daha güzel böyle tonlamasını ayarlayacağız, anladın mı? Burada mesela tonlamasını ayar, ayarlayamadım bir tık ama acemilik diyelim ya o da. Acemilik kardeşim, ilk şarkımız.
Oldu. Kafamda hep kızlarla doldu. Arkamda hep vızlarla doldu. Sinek gibisin yüzünde dolgu.
Yeter artık açılın yoldan, bu piyasanın ikinci sahibi burada.
Sen mi bize yan bakıyorsun lan? O zaman buradan s**tir lan. Ben de ben de piyasayı sallayacağım. Ben de ben de label
Orayı bir bip koyduk arkadaşlar.
Ben de piyasayı sallayacağım. Ben de ben de label olacağım. Label tattım, seni çok seviyorum. Bizi artık kimseler durduramayacak.
Bir şey diyeceğim. Burayı ben bile dinleyince bir tık cringe, damarlarım patlıyor ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sarıyor mu sarıyor. Böyle arkadaki beat aldım, böyle kafa sallattırıyor. Önemli olması da sözler değil. Sözlerine çok takılmayın o yüzden. Abicim Eğlenceli olması önemli.
Wow. Sönük, kulüp dolu ortamda kızlar. Biz girince değişir havalar.
Bakışlar bende hep rap kızlar.
Ben de var dedim zaten baştan. Sözlerim sert gelir taştan.
Kim ne derse desin umurumda değil. Yolum belli, sapmam asla. Wow.
Ben de var dedim bütün kızlarla. Bindik arabaya bütün kızlarla. Sarı esmer.
Arkadaki beat çok iyi bu arada ya.
Güzelsiniz bütün kızlarla. Ben de var dedim bütün kızlarla. Bindik arabaya bütün kızlarla. Sarı esmer hiç fark etmez bana. Siz çok güzelsiniz bütün kızlarla.
Wow wow. Bir şey diyeyim mi? Abi bu şarkıda şurada bak demosu, e, eski demosu olduğunda bak şuralarda nerede o abi?
Esmer hiç fark etmez bana.
Bir dakika. Bir...
Siz çok güzelsiniz bütün kızlarla.
Burada değil, burada değil.
Dedim bütün kızlarla, bindik arabaya bütün kızlarla. Sarı esmer hiç fark etmez bana. Siz çok güzelsiniz bütün kızlar.
Bak bir yerde ses kalın geliyor abi arkadan, böyle ikinci ses olarak kalın geliyor.
Biz girince Havalar, bakışlar bende hep rap kızlar.
Neredeydi o?
Ben de var dedim zaten baştan. Sözlerim sert gelir taştan. Kim ne derse desin umurumda değil.
Heh, bak burada kalın geliyor, duydunuz mu? Bakın arkada bir robot böyle, anladın mı? Ses kalınlaştırılmış. O normalde çok inceydi abi. Valla bunun ilk demosunda çok inceydi. Bir tık çok güldüm onu şey yaparak. Yani o ince olması biraz kötüydü. Burayı bir düzelttik. Burayı kalınlaştırdık. Sonda bir ince ton var. Mesela bakın sondaki tonlamayla aynıydı.
Kızlarla, sarı esmer Bana, siz çok güzelsiniz bütün kızlarla.
Bak buraya bir geçelim. Bak wow, arkada bir tane daha şarkı, bir şey söz söylüyor, anladın mı? Arkada bir ses, böyle ses ince aldınız mı arkadaşlar orayı? Bak tam yakalamanız lazım. Orada gibiydi diğerleri de ama orayı düzelttik. Bence böyle daha güzel oldu.
Mental C beş kardeşim ya. Bir şey diyeyim mi? Bence bak eğlenmek açısından güzel şarkı. Yani böyle sarıyor mu? Sarıyor. Böyle sözler de böyle ağza takılabilir. Anladın mı? Zaten amacım da oydu. Abi amaç bu. Anladın mı kardeşim? Yani label gibi yapmak değil aslında. Yani tabii label, evet label'a özenmiş diyebilir herkes. Label'a aslında bir tık da evet özendim mi özendim. Açıkçası yani evet bir tık daha trend oynamamız lazım maalesef ki. Ve arkadaşlar benim tarzım da bu yani, anladın mı? Yani label olmak oğlum zaten zaten label'ın yerine geçmeyi düşünmüyorum. Böyle bir planım yok abi yani bu şarkıları yaparak. Amacım burada eğlenmek yani, böyle kafayı sallatmak, böyle eğlenmek. Ee, birkaç arkadaşımız bir tık kötü yorumlar yapabilir. Ee, kötü yorumlarınızı da gördüm. Ama yapın abi, hiç kafayı takmam bu tarz şeyleri. O yüzden yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Hiç problem değil. Dediğim gibi bu şarkıda desteklerseniz de çok sevinirim. İkinci şarkıda yolda. O bundan çok daha yolda. Bunu, bu, abi kesinlikle o şarkıyı bakın. O şarkıyı bekleyin. O şarkı piyasayı patlatacak kardeşim. Harbi diyorum, çok iyi olacak o. Abi dümenden bir info versek mi ya diğer şarkıdan, böyle ikinci şarkıdan? Corsa Corsa, Opel Corsa, yakıştı mı Assetto? Neyse ya arkadaşlar ya. Allah çok da vermeyin infosunu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi şarkıları beni desteklerseniz de çok sevinirim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada hiç kimsenin yorumları beni tınlamayacak kardeşim. Onlar eleştirir. Baba neyi sürer? Baba da bir şeyler sürer artık ya.